Hedefe giden yoldan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Strateji Yayınları'nın tyt Gün Gün Dil Bilgisi Yeni Nesil Soru Bankası'nı sizler için inceleyeceğiz. Öncelikle kitabın kapağını inceleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Gün Gün Dil Bilgisi Yeni Nesil Soru Bankası yazıyor. Burada ise her güne 40 karma soru yazıyor. Her gün 40 soru çözmelisiniz diyor yani. Burada başarı takip posteri hediyeli. Şöyle göstereyim onu.
En sonda bulunan.
En sonunda bulunan, bunu az sonra inceleyeceğiz zaten.
Evet.
Kitabın bu kısmında, en alt kısmında video çözüm bulunuyor. Yani Play Store'dan veya App Store'dan kitabın uygulamasını indirerek ulaşabilirsiniz. Mobil kütüphane bulunuyor. Mobilden kitabın sorularına ulaşabilirsiniz ve akıllı tahta destekli bir kitap. Dilerseniz kitabın içine geçelim.
Kitabın içine geçelim arkadaşlar. Kitapta 1400 adet soru bulunuyor ve bu içinde bulunan denemeleri gün gün ayırıyor arkadaşlar.
35 tane de deneme bulunuyor.
İçinde 35 tane deneme bulunuyor ve bu denemeleri 35 gün içerisinde bitirmenizi istiyor kitap. Gördüğünüz gibi her denemede 40 adet soru bulunuyor ve buraya da doğru yanlış ve kaç dakikada bitirdiğinizi yazabilirsiniz. Burada bize örnek süre vermiş. Bu fasıldaki 40 soru 50 dakikada çözünüz demiş. Yani 50 dakika ideal bir süre arkadaşlar 40 soru için. 50 dakikanın üstüne çıkarsanız kendinizi biraz daha geliştirmeniz lazım dil bilgisinde. Denemeler bu şekilde ilerliyor gördüğünüz gibi. Gün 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 ilerliyor.
Burada da 5 gün, 5. gün, 6. gün şeklinde ilerliyor.
Aynen. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyor. İçini gösterelim size. ÖSYM'ye birebir uygun arkadaşlar. Yani her denemede 8 sayfa arkadaşlar. Her deneme 8 sayfadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyor.
Sondan bahsedelim istersen.
35. gün bak sonunda da kapatıyoruz her şey maliyetini gibi soru koymuşlar.
<laughs> Orada espri.
Bak gördüğünüz gibi uzun ÖSYM benzeri soru koymuşlar arkadaşlar. Hangisinde yazım yanlışı var diye bir soru sormuş mesela. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi tam ÖSYM tarzı.
Uzun uzun yeni nesil ÖSYM formatında sorular.
Evet. Şöyle ilerleyelim biraz daha. Son denememiz bu arkadaşlar. Cevap anahtarı arka kısımda bulunuyor. En sonda tyt Gün Gün Dil Bilgisi Öğrenci Başarı Raporu koymuşlar. Bu tarafta net sayılarınızı gün gün yazıp buraya da grafik halinde çizebilirsiniz arkadaşlar.
Birinci gün, ikinci gün şeklinde 35. güne kadar gidiyor. Burada kendi verilerinizi buradan bakıp ölçebilirsiniz. Ona göre yorumlarsınız.
Düşüş var mı, azalış var mı? Oradan görebilirsiniz arkadaşlar.
Ona göre çalışırsınız. Bir şey belirtebilir miyim?
Hemen.
Bu kaynak zor bir kaynak arkadaşlar. Başlangıç seviyesinde olan kişilerin çözmesini önermem. Orta veya üst düzey çözebilen dil bilgisinde gelişmiş kişilerin daha çok çözmesini öneririm.
Yani bu kitaptan önce bir iki tane soru bankası bitirirseniz gayet rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen, başlangıç seviyesine uygun bir kitap değil.
İçeriği bu şekildeydi.
Ben belirteyim istersen.
Kitabın kalınlığı da gayet iyi. Gördüğünüz gibi.
Aynen. Şuradan zamanı kontrol et diyor. Bu kitap zamanı kontrol etme üzerine de aslında kurulu bir kitap. Gördüğünüz gibi burada mesela bu fasildeki 40 dakikada çözünüz demiş.
Bak mesela arkadaşlar,
Dakikalar değişebiliyor. O zorluk seviyesine göre değişiyor. 40, 45, 50.
hemen onu da gösterelim. Hemen bir dakika gösterelim. Mesela 7. gündeki denemeye 50 dakika vermiş. Buradan hemen geçtik. Mesela 20. gündeki denemeye 45 dakika vermiş. Yani gitgide aslında siz geliştiğiniz için süreleri de kısaltıyor yani. 40 dakika vermiş.
Evet, bu şekilde.
Bu şekilde gidiyor. Mesela 35. güne ne vermiş ona da bakalım hemen. İsterseniz. Ona da 40 dakika vermiş arkadaşlar. Yani 50 dakikadan 40 dakikaya kadar düşmüş diyebiliriz. Kitabımız bu şekildeydi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza gelerek sağ üstten bir zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımız kanalımıza yüklendiğinde size de bildirim gelmesi için bunu unutmayın. Teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda arkadaşlar gün gün paragraf tyt ayt onu da inceleyeceğiz. Kitabımız bu şekildeydi. Daha çok strateji yayınlarının kitaplarını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.